Şimdi anlatacağım hikaye gerçek olaylardan kurgulanmış. Yılmaz ailesinin çocuğu bir gün ateşler içinde yanıyor, titriyor. Hemen diyorlar ki karşıdaki aile sağlığı merkezine götürelim. İçeri bir giriyorlar, aile sağlığı merkezi buz gibi, dışarıdan daha soğuk. Ya niye böyle oldu? Diyorlar ki çünkü Sağlık Bakanlığı yeterli ödenek vermediği için biz de ancak bu kadar ısıtabiliyoruz. Neyse giriyor, muayenesi ne oluyor? Doktor ilaç yazıyor. Bir gürültü yan taraftan. Ne oluyor diye kafalarını uzatıyorlar. Yan taraftaki doktor şiddete maruz kalıyor. Neyse aile gidiyor hemen karşıdaki eczaneye. İlaçlarını alacak, reçeteyi uzatıyor. Eczacı diyor ki ya burada antibiyotik ve ateş düşürücü yazılmış. Maalesef bu ilaçlar eczanede yok. Ya olur mu diyor anne, daha geçen hafta Sağlık Bakanı açıkladı eczanelerde bütün ilaçlar var diye. Vallahi abla diyor, bakın mahalle eczanesindeki olmayan ilaçların listesi. İstiyorsa Sayın Bakan hem bakanlığın ya da meclisin en yakınındaki bir eczaneye giderse bu ilaçların olmadığını kendi de tespit edebilir. Tabii ilacı alamadan eve geliyorlar. Gece çocuk tekrar rahatsızlanıyor. Diyorlar ki ya şu yakındaki hastaneye götürelim çocuğu. Kadın diyor ki bey unuttun mu diyor, o hastane geçen hafta kapandı. Şehir hastanesine taşındı doktorlar. Ya ne yapacağız, para da yok cebimizde. Taksi parası bayağı tutar. 200 lira komşulardan bulup buluşturuyorlar. Şehir hastanesine gidiyorlar. Bir bakıyorlar ki 500. sıra. Ya niye bu kadar kalabalık? Gündüz muayene olmak için randevu alamıyoruz da onun için biz de acile geliyoruz mecburen diyorlar. Doktor reçeteyi yazıyor. Pardon, doktor serumu veriyor. Çocuk biraz iyileşiyor. Diyor ki yarın randevu alıp bir uzmana göstermeniz lazım. Şanslı günleri 10 gün sonrasında randevu alabiliyorlar. Tam 9. gün oluyor, o mutlu gün gelecek, bir telefon, maalesef randevunuz iptal oldu. Çünkü doktor yurt dışına gitmek için istifa etti. Mecburen bileğindeki son bileziği satıp özel hastaneye götürüyor. Sayın Bakan, bu anlattığım aslında liyakatsız ve beceriksiz politikalarınız nedeniyle 20 yıldır sağlık sistemini getirdiğiniz politikaların sonucu. Sayenizde koca koca hastanelerimiz var evet ama içinde doktor yok. Doktor olsa randevu yok, randevu olsa ilaç yok. Hani bir sloganınız vardı, hayal de gerçek oldu. Sayenizde doktora da, ilaca da, sağlığa da erişim gerçekti, hayal oldu. Sayın Bakan, haftalardır çocukların beslenmesinin yetersiz olduğunu ve okullarda beslenme verilmesiyle ilgili tartışma yaratıldı. 0-12 yaş grubundaki çocukların Beslenememesinin ileride nasıl bir sağlık sorununa yol açacağını en iyi bilen bakan sizsiniz. Ama maalesef bu konuyla ilgili tek bir açıklamanız dahi yok. Gözlerinizi gerçeğe kapatıyorsunuz. Türkiye OECD ülkeleri arasında çocuk yoksulluğunun en ağır yaşandığı iki ülkeden biri. Hani övünüyorsunuz ya şu kadar hasta doktoru gitti diye. Sayın Bakan, bu övünülecek bir şey değil. Asıl önemli olan koruyucu sağlık hizmeti. Yani iyi beslenerek, sağlıklı barınma koşullarıyla bu insanları doktora ve ilaca muhtaç etmeyecek bir sistem yaratmak. Son olarak da bir konuya değinmek istiyorum. 6 yaşında bir çocuk istismarı süreci bir haftadır bu ülkede konuşuluyor. Bu habere ses yükseltenler, ortaya çıkaran gazetecilerin ödüllendirilmesi gerekirken din düşmanlığıyla suçlanıyorlar. Asıl din düşmanlığı dini istismar eden alçaklardır. Çocukları istismar etmeyi kendilerine hak görenlerdir. Bu iğrençliğe sessiz kalıp bu pisliğin üzerine örtmeye çalışanlardır. Sayın Bakan dönüp diyor ki bu iş siyasi değil. Sayın Bakan, bir gece yarısı çocuk istismarını aklamak için çıkardığınız kanun teklifimiz siyasi değil. Kimsesiz çocukları tarikatlarla protokol yapıp onlara emanet etmek mi siyasi değil? Bu tarikatları beslemek, büyütmek, bürokrasinin içine hatta en tepesine yerleştirmek mi siyasi değil? 6 yaşında evlenilebilir diye fetva veren tarikatlar istedi diye bir gece yarısı İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmek mi siyasi değil? Adalet Bakanı'nın çocuğun rızası var demesi mi siyasi değil? Sayın Bakan, bu iş tam da siyasetin göbeği. Gerçi siz iktidarda kalmak için, 3-5 oy fazla alabilmek için ve koltuğunuzu korumak için bunlara zemin hazırlayıp sonra da sosyal medya üzerinden beni siyasi hırslı olmakla suçlayacaksınız. Tüm bunları yapacaksınız, sonra timsah gözyaşı döküp sürecin takipçisi olacağız, müdahil olacağız diyorsunuz. Yetmez. Tutuksuz yargılayan, doğum raporu yerine kemik yaşı isteyen savcının, kemik yaşı testine başkasının girmesine göz yuman doktorun ve onun arkasındakilerin. Bunların derdi çocuk değil, Timur Soykan yargılansın diyen trollerinizden, istismarcıyı savunan paylaşımı beğenen il müdürünüzden, emniyete, yargıya, bürokrasiye yerleştirdiğiniz 6 yaşında çocukla evlenilebilir diyen tarikatların müritlerinden hesap sorabilecek misiniz? Yasalarla değil, şeyhin talimatlarıyla önceleyenlerden hesap sorabilecek misiniz? Sormazsınız, soramazsınız. Ne yüreğiniz, ne insanlığınız, ne de vicdanınız buna yeter.
Sağlık Bakanlığı 6 Ekim tarihinde yayınladığı yönetmelikle serbest çalışan hekimlerin büyük kısmının özel hastanelerde ameliyat yapmalarını yasakladı.
Anayasaya aykırı olarak zincir özel hastanelerin isteği üzerine çıkartılmış olan bu yönetmelik, hekimlerin çalışma özgürlüğünü, hastaların hekim seçme hakkını engelleyen yasakçı bir yönetmeliktir. Bakınız şu elimde görmüş olduğunuz Rekabet Kurulu'nun bu yılki yayınlamış olduğu rapor, devletin resmi raporu. Bu rapora göre ülkemizde artık zincir özel hastaneler var ve bu hastaneler tekelleşmiş durumda, kartelleşmiş durumda. Resmen devletin resmi raporlarına geçmiş. Ve buradan sormak istiyorum Sayın Bakan size. Neden ülkemizde zincir hastanelerin oluşmasına ve tekelleşmelerine izin verdiniz? Neden tıbbi bilgi ve becerileri yüksek olan serbest hekimleri sağlık sisteminin dışına ittiniz? Neden serbest hekimleri tıpkı özel hastaneler gibi SGK ile anlaşma yapmalarını sağlayarak sağlık sistemi içine dahil etmiyorsunuz? Neden kamu hastanelerinin ameliyathanelerini hekimlerin kullanımına açmıyorsunuz? Neden vatandaşlarımızı özel hastanelere mecbur bıraktınız? Bu sorulara sizin cevap verebileceğinizi zannetmiyorum. Çünkü sonuç itibariyle siz de bir zincir hastane patronusunuz Sayın Bakan. Sizin patronu olduğunuz zincirin bir ucunun İstanbul, Ankara'dan sonra Londra'ya ulaştığı söyleniyor. Bunun gerçek olmadığını komisyonda söyleyemediniz. Sayın Bakan, devletin gücü zayıfı güçlüye karşı korumakta kullanılır. Size bakanlık yetkisi bunun için verildi. Zayıfı korumanız için. Kendinize zincir hastaneler kurmanız için değil. Ve yine size soruyorum Sayın Bakan, hekimlerin çalışmasını engelleyen bir Sağlık Bakanlığı hangi ülkede var? Ortalık sahte hekimler, sülükçü, kupacı, hacamatçı kaynarken siz hekimlerin ameliyat yapmalarını nasıl yasaklarsınız? Ve yasaklarla sağlık hizmetlerini yönetmeniz mümkün değil. Unutmayın ki siz aynı zamanda serbest çalışan hekimlerin de bakanısınız ve cerrahların ameliyat yapması savaşta dahi engellenemez. Hiç düşündünüz mü? Cumhuriyet tarihinin en büyük yurt dışı hekim göçü neden sizin döneminizde oluyor? Hekimlerin gitmesi de sizin sorumluluğunuz yok mu? Genel Başkanınız hekimlere giderlerse gitsinler dedi. İşte siz de onun yönetmeliğini yayınladınız. Tarih bu olumsuzluklara sebep olan siyasetçileri ve sizi nasıl anacak onu hep birlikte göreceğiz. Ama bakan olarak sizin iyi anılmayacağınız kesin. Diğer bir husus şehir hastaneleri. Şehir hastanelerini kamu kaynaklarını yandaş şirketlerinize para aktarmanın bir paravanı olarak kullanıyorsunuz. Bu nedenle devamlı surette başta AKP Genel Başkanı ve siz Sayın Bakan olmak üzere bir savunma refleksi içindesiniz. Yaptığınız açıklama suçluluk psikolojisinin savunma mekanizması olduğunu hepimiz biliyoruz.
Tıpkı şairin söylediği gibi herkes biliyor geminin su aldığını, herkes biliyor kaptanın yalan söylediğini ve herkes biliyor şehir hastaneleri üzerinden ülkeyi soydurduğunuzu Sayın Bakan. Bakınız bu tabloda 14 tane şehir hastanesinin maliyeti 8 milyar lira. Küsuratları söylemeyeceğim. Sadece bu yıl 8 milyar maliyet için 2,5 milyar lira bakın kira ve hizmet bedeli ödüyorsunuz. Yani yatırım maliyetini 3 yılda karşılıyorsunuz ama 25 yıl ödeme yapacaksınız. Neden 22 yıl fazla ödeme yapıyorsunuz? Bakın yüzünüz kızardı. Neden? Ve bu ödemeyi bakın 14 şehir hastanesini sadece 5 patronuna 2023 yılında 3 bakanlığın bütçesini aktarıyorsunuz. Bakın 3 bakanlığın bütçesi var burada. 5 patrona. Yazık değil mi? Nesi siyaset bunun? Neresi siyaset? Vatandaşın tüyü bitmemiş yetimin hakkını yediriyorsunuz. Yazıklar olsun size. Evet, biz iktidarımızda kamunun çıkarlarını her şeyin önüne koyacağız. Ve en kısa sürede bu şehir hastanelerini kesinlikle kamulaştıracağız. Diğer son olarak Sayın Bakan bakınız. Sağlık Bakanlığı'nın tüm vatandaşlarımız duysun. 559 tane hastanesi kayıp. Evet, 559 hastanesi kayıp. Hangi ülkede 559 tane hastaneyi kaybeden kişiyi bakanlıkta tutarlar? Değil 559, 9 tane hastaneyi kaybeden adamı bakanlıkta tutmazlar. Sayın Bakan komisyonda diyor ki biz diyor son 20 yılda 738 tane hastane yaptık. Tamam, iktidara geldiğinizde hastane sayımız 774'tü. Toplayalım kaç yapıyor? 1512 tane hastane yapması gerekir. Ama diyorsunuz ki elimizdeki toplam hastane sayımız 953. Çıkartalım. 559 hastane şu anda kayıp. Ne yaptınız? Yıktınız mı? Sattınız mı? Kapattınız mı? Gelin bunu açıklayın burada. Milletin kürsüsünden bunu açıklamak durumundasınız. Ve tekrar söylüyorum, hangi ülkede vardır 559 hastaneyi kaybeden birisi Sağlık Bakanlığı'nda bir saniye dahi durmaması gerekir. Yazıklar olsun size. İşte AKP iktidarının getirdiği nokta burası. Bir taraftan tüy bitmemiş yetimin hakkını tutuyorsunuz 25 yıl özel şirketlerinize aktarıyorsunuz. 3 bakanlık bütçesi diyorum. 3 bakanlık bütçesi. Yazıklar olsun sizlere. Hepinizi saygıyla selamlıyorum ve bütçemizin evet hayırlı olmasını temenni ediyorum. Geldiğimiz nokta itibariyle çökmüş bir sağlık sistemi, özel hastanelere hizmet eden bir Sağlık Bakanlığı ve özel hastane bir sağlık patronu.